Biz de kabre yakınlaşacağız. Şu an belki genciz ama biz uyanırsak, ölümün sadece ihtiyarlara değil gençlere de geldiğini bir anlarsak, o zaman bu gaflet perdesini yırtarız. Rabbimizi anmaya başlarız. Ölüm bizi her halükarda yakalayacak yani. Önemli olan imanlı bir şekilde yakalasın seni. Seni imanlı bir şekilde yakalarsa Allah'ın izniyle yırttın yani. Kabirde rahatsın. Ama Allah muhafaza dalalette, gaflette, günahlarla yakalarsa o zaman söyle seni daha kim kurtaracak? O zaman sen daha ne yapacaksın? Ancak ağlarsın. Ağlatacaklar. Kabrin dehşet günü çok ağlatacaklar. Vallahi kurtaran da olmayacak. Sadece bir kurtarabilir. O da Allah Azze ve Celle. Ama Allah'la da aran bozuksa artık seni hiç kimse kurtaramayacak. Yani bedavaya gidersin.